Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Çocuklar üçüncü sınıf matematik. Evet, yeni bir konuya başlıyoruz. Yeni konumuz kesirler. Şimdi çocuklar, bu bir bütün pastamız. Bakın, bu bir pasta çocuklar. Ve pastamızın tamamını ifade ederken kullandığımız terim ise bütündür çocuklar. Bunu bir bütün olarak düşündüğümüz zaman, evet, ne diyoruz buna? Bir bütün pastamız var diyoruz. Bütüne karşılık gelen ise çocuklar, evet, birdir. Yani bu bir adet ve bunun tamamı anlamına gelir çocuklar. Peki bütünü iki eş parçaya ayırdığımızda, bakın çocuklar, bu bir bütün dedik. Eğer biz bu bütünü iki eş parçaya ayırdığımızda parçalardan her biri yarım olarak ifade edilir. Evet, demek ki bunun adı neymiş çocuklar? Yarım. Bunun da adı neymiş? Yarım çocuklar. Peki bunun adı neydi? Bütün. Bütün iki tane eş parçaya ayrıldığı zaman biz bu parçalardan her birine yarım adını veriyoruz. Ve çocuklar, yarım pastalar, yeni konumuz neydi? Kesirlerdi değil mi? Evet, bu yarım pastaları kesir sayısı olarak bakın bir bölü iki veya ikide bir şeklinde ifade ediyoruz. Bakın bunu da bir bölü iki şeklinde ifade ediyoruz. Bir bütünün yarısını bulacaksan eğer, bakın bir bütünün yarısını bulacaksan eğer iki eş parçaya böl, birini al yeter. Şimdi biz ne yaptık? Bir bütünü iki eş parçaya böldük. Her birine yarım adını verdik ve bir tanesini aldığımız zaman o bir tanesi de nedir çocuklar? Yarımdır. Ve yarımın kesirli sayı olarak gösterimi de nasıldır çocuklar? Bakın bir bölü iki şeklinde olur. Burada da gösteriliyor. Peki bütün eğer çocuklar dört eş parçaya ayrılmış ise, bakın bu defa bütünü ne yaptık? bir, iki, üç ve dört eş parçaya ayırdık. Bütün dört eş parçaya ayrılmış ise bu parçalardan her biri çeyrek olarak ifade edilir. Demek ki bu parçalardan her biri neymiş çocuklar? Çeyrekmiş.
Evet, yazalım. Bütünü oluşturan bu dört parçanın her birine ne ad veriyoruz? Çeyrek adını veriyoruz. Peki çeyrek pastalar kesir sayısı olarak evet bir bölü dört şeklinde gösterilir. Evet çocuklar, başa dönüyorum tekrar. Bunun tamamı bir bütündü çocuklar. Bütünü biz eş dört parçaya böldüğümüz zaman parçalardan her birine ne ad verdik? Çeyrek adını verdik ve bu çeyreğin kesir sayısı olarak ifadesi de neymiş çocuklar? bir bölü dört veya dörtte birdir çocuklar okunuşu. Şimdi bu oluşturduğumuz sayıları, kesirli sayıları tanıyalım. Evet çocuklar, kesirli sayıların tam ortasında bir çizgi var. Bakın buna biz ne ad veriyormuşuz? Kesir çizgisi adını veriyoruz. Evet, peki bu kesir çizgisinin üstünde yazan sayıya pay, altında yazan sayıya ise ne ad veriyoruz? Payda adını veriyoruz. Evet bakın kesirli sayıları tanıyalım dedik. Nasıl tanıyoruz? Kesirli sayının bakın tam ortasında bir çizgi var. Buna kesir çizgisi adını veriyoruz. Üstündeki sayıya pay, altındaki sayıya ise payda adını veriyoruz. Bu sayıya ise ne diyoruz çocuklar? Kesir sayısı adını veriyoruz. Kesirli sayının okunuşu dörtte bir şeklindedir. Yani iki tür okunuşu var kesirli sayının çocuklar. bir bölü dört. Bakın bu bir okunuş şekli veya genel olarak daha sık kullandığımız şekilde ise dörtte bir şeklinde okunur. Bir bütünün çeyreğini bulacaksan eğer diyor. Bakın ne diyormuş baykuşumuz. dört eş parçaya böl, birini al yeter. dört eş parçaya böldüğümüz zaman bütünü, onun bir parçası bize neyi ifade edermiş? Çeyreği ifade edermiş. Şimdi size sizinle çocuklar bütünü öğrendik. Bütünü eş iki parçaya ayırdığımız zaman her bir parçanın evet yarım olduğunu ve kesirli sayı olarak bir bölü iki veya ikide bir şeklinde ifade edildiğini öğrendik. Sonra bir bütünü eğer dört eş parçaya ayırırsak bu parçalardan her birinin çeyrek olacağını ve kesirli sayı olarak da bir bölü dört veya dörtte bir şeklinde ifade edileceğini öğrendik. Devam ediyoruz. Aşağıdaki modellerin her birini yarısını boyayalım. Evet bakın yarısını boyamamızı isteniyor. Noktalı yerlere modellerin belirttiği kesri yazalım deniyor. Bakın Burada iki parça var. Yarısı ne yapar çocuklar? Bakın bir parça yapar değil mi? Bakın yine iki parçamız var. Yarısı bir parça olur. İki parçamız var. Yarısı bir parça olur. İki parçamız var. Yarısı evet bir parça olur. Bakın bütünün yarısı olduğuna göre ne diyoruz biz? Bunların her biri nedir çocuklar? Yarımdır değil mi? Bunların her biri nedir? Yarımdır ve kesirli sayı olarak nasıl gösterilir? bir bölü iki veya ikide bir şeklinde adlandırıyoruz. Evet. Bu da bir bölü iki, bu da bir bölü iki, bu da bir bölü iki şeklinde kesirli sayı olarak ne yapılır? Gösterilir diyoruz çocuklar. Evet. İkinci etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki modellerin her birinin bu defa çeyreğini boyayalım. Hmm, bakın çeyrek neydi? dört eş parçaya ayıracağız ve bir parçasını boyayacağız. dört eş parçaya ayıracağız ve bir parçasını boyayacağız. dört eş parçaya ayıracağız ve bir parçasını boyayacağız. dört eş parçaya ayırıp bir parçasını ne yapacağız? Boyayacağız. Bunların her biri de neyi ifade eder bize çocuklar? Çeyreği ifade eder. Peki çeyreği ifade eden kesirli sayı hangisiydi? bir bölü dörttü değil mi çocuklar? Veya dörtte bir şeklinde adlandırıyoruz. Bakın kesir çizgisini çiziyorum. Ne diyorum? dört parçadan bir tanesi diyorum. Bakın bunu ifade eden nedir? dört parçadan bir tanesi. Yine kesirli çizgimi çiziyorum. Kesir çizgimi çiziyorum. Bakın kaç parçası var bütünün? dört parçası var. Peki biz kaç parçasını taradık? Evet, çeyreğini yani bir parçasını taramış olduk. Devam edelim konumuza. Aşağıdaki modellerde gösterilen boyalı alanların belirttiği kesri noktalı yerlere yazalım deniyor. Bakın boyalı olan kısımları yazacağız. Bakın bu nedir? Yarımdır değil mi? Yarımı ifade eden kesir neydi? bir bölü iki. Peki bu nedir çocuklar? Bütündür değil mi? Bütünü ifade eden nedir çocuklar? birdir. Yani bir parçada birdir. bir bölü birdir. Devam edelim. Bu da nedir çocuklar? dört parçadan bir tanesi olduğu için çeyreği ifade eder. Onu da ne diyoruz? dört parçada bir diyoruz. Peki bakın iki eş parçadan birini ifade ettiğine göre bu da yarımdır. İki eş parçadan biri diyoruz. Yani bir bölü iki olarak kesirli sayı olarak gösteriyoruz çocuklar. Devam edelim. Yeni bir konuya geçtik şimdi. Bu defa birim kesiri öğreneceğiz çocuklar. Yanında bir tane yaş pasta verilmiş bize. Evet bakın kaç eş parçaya bölündüğüne bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı eş parçaya bölünmüş pasta. altı eş parçaya bölünmüştür. Bakın her bir dilim pasta altıda bir olarak ifade edilir. Yani tamamı kaç tane çocuklar? altı tane.
Peki biz bunların bir tanesini yani bir dilimini aldığımız için bunu nasıl ifade edeceğiz? altıda bir şeklinde ifade edeceğiz. bir bölü altı dediğimiz yani altıda bir çocuklar bu, bu bütün şeklin neyidir? Birim kesridir. Bakın. Yani birim kesir aslında neymiş çocuklar? Bir bütünün eş parçalarından her birine birim kesir adı verilir. Bakın. Bu da bir bölü altı, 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 bu da bir bölü altı. Yani bu bütün altı eş parçaya bölünmüş ve her bir parçası altıda bir şeklinde ifade edilir çocuklar. Bir bütünü böl, eşit parçalara birini al. İşte sana bu birim kesirdir diyoruz çocuklar. Yani bir bütünü kaç eş parçaya bölersek bölelim. Bakın bir bütünü kaç eş parçaya bölersek bölelim. O böldüğümüz eş parçalardan bir tanesi nedir? O bütünün birim kesridir çocuklar. Şimdi ifademizi daha iyi anlayabilmeniz için bakın bunun tamamı bir bölü bir şeklinde ifade ediliyor. İki parçaya ayırırsak eğer bir bölü iki, bir bölü iki. Üç parçaya ayırırsak eğer bir bölü üç, bir bölü üç, bir bölü üç. Dört eş parçaya ayırırsak bir bölü dört. Bakın. Beş eş parçaya ayrılırsa bir bölü beş. Altı eş parçaya ayırırsak eğer bunların birim kesri ne olur çocuklar? bir bölü altı olur. Yani bunların her biri neyi ifade ediyor? Birim kesri ifade ediyor. O zaman şöyle bir genelleme yapabilir miyiz? Çocuklar, payı dediğimiz yani kesir çizgisinin üstündeki sayı eğer bir ise o zaman bu kesir evet birim kesirdir diyebiliriz çocuklar. Şimdi aşağıda verilen şekillerin taralı bölümlerini kesirli sayı olarak ifade edelim. Bakın çocuklar, bir, iki, üç, dört eş parçaya ayrılmış. Bu dört eş parçadan kaç tanesi taranmış çocuklar? Bakın dört eş parçadan bir tanesi taranmış. Yani bir tane bir bölü dört. Peki bunun kesir olarak gösterimi bir bölü dört değil mi çocuklar? Peki bakın bu da bir bölü dört, bu da bir bölü dört. Kaç tane bir bölü dört var orada? iki tane. iki tane bir bölü dört olduğu için ne diyoruz buna? dörtte iki diyoruz. Eğer üç tane olursa bakın bir, iki, üç, dört, dörtte bir, iki, üç tanesi taranmış diyoruz. Eğer dördü de taranmış ise o zaman ne diyoruz? dörtte dört diyoruz çocuklar.
Bunların her birini birim kesir olarak kabul ediyoruz. Bakın bu bir birim kesirdir diyoruz. Bunlar birer birim kesirdir diyoruz. Bunlar birim kesirdir her biri. Yani bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört olur. Bu da bir bölü dört, bir bölü dört olur. Ama ikisi birlikte ifade edildiği zaman ne diyeceğiz? dörtte iki diyeceğiz. üç olduğu zaman dörtte üç diyeceğiz. Eğer dörde olursa dörtte dört diyeceğiz. Şimdi şekilde taranan parça sayısı bu şekle göre konuşmuşuz çocuklar. Bakın dörtte iki şeklinde ifade edilmiştir. Bir örneğimiz var. Annem doğum günüm için yaptığı pastayı dört eşit parçaya bölmüştür. Parçalardan üç tanesini yedik. Yenilen parçaların bütün pastanın kaçta kaçı olduğunu ifade eden kesri ve bu kesri birim kesrini bulalım deniyor çocuklar. Bakın dört parçadan dört eş parçaya bölünmüş ya. O zaman buna ne diyeceğim? bir bölü dört diyeceğim. Buna ne diyeceğim? bir bölü dört. Buna ne diyeceğim? bir bölü dört. Buna da bir bölü dört diyeceğim çocuklar. Şimdi bunun birim kesri nedir? bir bölü dörttür. Peki yenilen parçaların bütün pastanın kaçta kaç olduğunu ifade eden kesri istediği zaman ne diyeceğim? Annem doğum günüm için yaptığı pastayı dört eşit parçaya bölmüş. Parçalardan üç tanesini yemişiz. Yani bunu yemişiz, bunu yemişiz, bunu yemişiz. dört parça vardı değil mi çocuklar? dört parçadan kaç tanesini yemişiz biz? üç tanesini yemişiz. O zaman yediğimiz pastadan yediğimiz kısmı ifade ederken ne diyeceğiz? Biz parça, pastanın dörtte üçünü yemişiz diyeceğiz. Peki bu pastanın birim kesri nedir diye sorarlarsa bize ne diyeceğiz? Bu pastanın bir parçasını ifade eden kesir ise bir bölü dörttür diyoruz çocuklar. Evet, bir etkinliğimiz daha var. Aşağıdaki kesirler ile okunuşlarını eşleştiriniz deniyor. Bakın buradaki kesrimize bakın nedir? beşte birdir değil mi çocuklar? Hemen eşit, eşit diyelim. Buradaki nedir? yedide bir, dörtte bir. Evet. dörtte biri yazmamışlar. Onu da biz yazalım çocuklar. Buraya bir kutucuk yapalım. dörtte bir yazalım. Evet. Eşleştiriyorum. sekizde bir. Evet, o da burada. altıda bir. O da burada. üçte bir. O da burada çocuklar. Evet, ne yapmış oldum? Kesirli sayıları okunuşları ile eşleştirmiş oldum. Çok basit okunuş çocuklar. Önce paydaya bakıyorum. üç. O zaman ne diyorum? üçte bir diyorum. Hepsinin okunuşunu bu şekilde ifade edebilirim. Veya ne demiştim? İkinci bir okunuş şekli var. O zaman ne diyorduk? bir bölü üç olarak da ne yapılabilir? Okunabilir diyoruz çocuklar.
Evet, bu haftaki konu anlatımımız kesirlerde. Haftaya kesirler konusuna devam edeceğiz çocuklar. Evet, bu haftaki konu anlatımımız sona erdi. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.